Kalmadı ki.
İnşallah yaşları on iki civarında olan e, yavrularımızla bugün yarışacağız. Hazırsanız yarışmaya başlıyoruz. Hazır mısınız? Heyecan durumu? Peki. İnşallah biraz sonra yavaş yavaş heyecanınız gitmeye başlar. Kulakları en büyük hayvan hangisidir? Ömer Faruk.
Yarasa.
Soruyu doğru anlamadın galiba. Yanlış. Evet Berat.
Tavşan.
Sen de yanlış anladın galiba.
Tavşan mı?
Evet. Soru neydi?
Ejderha.
Kulakları en büyük olan hayvan, değil mi? Filin değil mi? En büyük.
Yarasa.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Aile bağlarıyla alakalı bir soru. Annenin erkek kardeşine ne denir? Ömer Faruk.
Yarasa.
Yarasa.
Evet Ahmet, sen e, hafızlık okuyorum demiştin. Nerede okuyorsun?
Fatih medreseler hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih medreseler okusun hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih medreseler okusun hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih medreseler okusun hocam.
Ya bu ne amına?
Fatih Medrese'nin hangi şubesinde okuyorsun? Beşer kişilik iki takım. Soruyu bak bitsin. Soruya hiç cevap veremeyeceksiniz. Onun için acele etmeyin. Soru bitsin ondan sonra, tamam mı? Elini e, evet.
<laughs> Efendim.
Beşer kişilik iki takım halinde. Bitmedi. E, el ile annenin topu bir potaya atmaya çalışılan spor hangisidir? Evet Ahmet, şimdi ver cevabı.
Basketbol.
Parmağı kırıldı amına.
Pekala, beş kişilik takım dediğim zaman aynı cevabı mı verecektin? Ne diyecektin? Söyle.
Fatih medreseler okusun hocam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bunu dikkatli yine bir şekilde dinleyin. Soru e, bitsin, bitmeden basmayın. Ondan sonra bildiğiniz sorudan
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Tövbe tövbe.
bunu dikkatli dinlemeniz lazım. Ee, böyle bir matematik sorusu ama soruyu dikkatli dinlemeniz lazım. Tamam. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Soru e, bitsin, bitmeden basmayın. Şimdi e, düğmelere çok fazla bas, e, vurmanıza gerek yok. Tamam, biraz normal olarak vurun.
Anasını siktiniz düğmeler.
Bir buçuk günde kaç saat var?
Az Allah'tan çay yudumlamadım.
doksan iki.
Vallahi püskürtürdüm ekrana.
Olarak vurun. Bir buçuk günde kaç saat var? Dünyamızı ısıtan gezegen hangisidir? Ahmet.
Dünya.
Ya cevabı sen zaten bilmiyorsun Ahmet.
Aga be.
Ulan.
Yazık kafana.
Yazık kafana.
<laughs>
Yeter artık, yeter. Soruya cevap vermek istiyorum lütfen.
<laughs> Yok, Ahmet bastı gene.
Yazık kafana.
<laughs> Evet, Ahmet, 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 Ahmet ne oldu?
Tamam.
Nasıl otuz altıya buldun?
Ananın amı oldu.
Ondan sonra da siz nasıl otuz beş buldunuz onu sorayım.
yirmi dört dedi on altıyı, o, pardon, on ikiyi topladım, otuz altı buldum.
on iki. Ee, şimdi Ahmet sen otuz beşi nasıl buldun?
<laughs> Ahmet otuz beşi nasıl buldun harbiden?
Yazık kafana. Nasıl gidiyor? Heyecan falan durumları?
Azaldı.
Azaldı biraz.
Azaldı. Ahmet senin?
Hiç.
Hiç.
Ya gördünüz mü? E o zaman sadece direkt hiçbir soruyu sormayalım biz. Son soruyu soralım. Tamam. Son soruya kim cevap verirse o birinci olsun o zaman.
Yeah, boy.
<laughs> Sorumuz kolay bir soru olsun madem. Ee, İstanbul hangi bölgededir?
Karadeniz.
Tabii
Ananın.
ki. İki tane on yedi kaç yapar?
Arkadaşlar Akdeniz'de değil mi?
Berat.
Bir dakika hocam.
on yedi niye soruluyor ki? Niye on yedi yani? on altı soralım. Bu arada Gökhan abi gelmiş, sesi ver. Ver sesi.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Devam.
otuz dört.
He?
otuz dört.
on yedi on yedi daha kaç yapar cidden.
otuz dört.
Şıklar çok iyi değil mi? <laughs> Fatih M D S kursunda hocam.
Fatih.
Emin misin?
Eminim.
Soruyu anlamasan da olur. Ben bir basayım da sonra buluruz cevabını. Öyle mi düşündün? Bir anda herhalde aklından gitti. Yazık kafana.
Bunu izlememiştim ben bu arada. Ben diğerlerini izlemişim.